Arkadaşlar merhabalar. Bugün altın ayna mücadelesini oynayacağız. Şu anda 5'e kadar geldim. Bir mağlubiyet aldım. Bu videoda altın ayna mücadelesini fullemeye çalışacağız. Evet. Değişik bir deste geldi. Yani genel olarak çok değişik, saçma destelerle oynuyoruz. Rakibi beklemeyi tercih ediyorum. Evet. Mini Pekka geldi. Yani Mini Pekka'yı harcamasa mıydık diye şu an <laughs> düşünüyorum. Şöyle atabiliriz belki. Biraz hasar yiyeceğiz ama. Duvar yıkıcıları atmayacağım. Çünkü tomruğu var. Kraliyet deviyle gideceğim. Evet. Şu anda mini Pekka'sı dönmüş olabilir. İksiri yok bence. Şöyle bir tomruk atalım. O büyülü okçu yaşasın. Sağ taraftan da vuruyoruz. Rakibin iksiri yok. Prenses atmam daha mantıklı olacaktır. Evet. Böyle prenses savaşlarıyla gideceğiz. Ben de prenses atacağım. Çünkü gerçekten atabileceğim bir şey yok. Şunu tomruğu var sanırım. Yanlış yaptım. Aynen. Tomruğu vardı adamın. Unuttuk onu. Atmayacaktık. Arkadan büyülü okçuyla başlayalım. İki tarafa da güzel hasar vurduk. Sol tarafı alırsak iyi bizim için şu anda. Hata yaptı. O buz ruhunu atması saçma oldu. Şöyle atalım. Mini Pekka'sı var aslında ama oraya alırsak güzel olur. Evet, oraya alamayacağız ama keşke bir tane daha vursaydık. Evet, o prenseslerin birbirini görmesi iyi oldu. Şöyle bir buz ruhu atalım. Vurmamız lazım oraya. Rakip geliyor olabilir. Şunu atacağım. Evet. Evet, gene internetten dolayı maalesef kaybedeceğiz orayı. Kastı. Evet, bir tane vurdu oraya. Güzel. Oraya aldık. Yine şu anda avantajlı diyebiliriz. Yani durumumuz fena değil. Ona bir tane vurursam güzel olur. Şöyle arkadan prenses atabilirim. Tomruğunu da attı. Duvar yıkıcıları bir şekilde harcasam rotasyonum dönebilir. Şöyle bir atabiliriz.
Evet, birazcık vursak oraya güzel olur. Yani böyle de atacağım. Duvar yıkıcılar hiç kullanışlı değil bu destede. Çünkü tomruk var. Evet, çok gereksiz bir prensesti. Bu da zaten maçı kaybetmesine neden olacaktır. Böyle bir atalım Mini Pekka'ya karşı. Kraliyet devi orada güzel, fena değiliz şu anda. Prensesi evet bu şekilde almaya çalışacak muhtemelen. Şöyle atalım ortadan. Bu buz ruhu da donduruyor ve Mini Pekka ile finish'i yaptık. Hatalı oynadık. Çok daha rahat bir şekilde kazanabilirdik ama sonuç olarak kazandık. Normalde Süt Adam hesabında oynamıyorum bu tür mücadeleleri ama gerçekten güzel ödüller var. Altına da ihtiyacım var. Hem de sizlerle bunun videosunu çekmek istedim. Gene çok <laughs> saçma bir deste geldi. Yani normal destelerle aslında yapsa bunu daha güzel olurdu. Çok saçma desteler var. Yine duvar yıkıcıları eklemeyi unutmamış. Rakibe göre oynayacağım. Rakibi beklemek bence daha avantajlı bizim için. Daha iyi olur. Hatta belki şöyle bir dev atağına çıkabiliriz. Evet, iskelet ejderhalarına karşı biz de atalım. Evet, savunmada olduğumuz için bizim kartlarımız yaşıyor aslında. Aynı şeyleri atsak da. Bu yüzden bir atak denedik. Evet, bir tanesi kaçtı. Avantajlıyız şu anda. Biz de şöyle bir atabiliriz. O ikisi orada birbirini alırsa güzel olur. Evet, rakip tersten dev atmayı tercih etti ama ben buradan gideceğim. Belki iskelet ejderhaları atabilir. Gece cadısı atmayı tercih etti. Oraya vurabildiğimiz kadar vurup Goblin kafesiyle de savunacağız şu anda. Hatta orayı alır mıyız? Aynen, aldık orayı. Evet, burada da Goblin kafesiyle savunuyoruz şu anda.
Şöyle yetişir mi? Evet, güzel savunduk. Hiç hasar almadık. Kuleyi de aldık. Bizim için şu anda çok iyi her şey. Şöyle arkadan oynayabiliriz. Hem savunma hem de belki biraz vurmak için atabiliriz devi. Goblin kafesini de döndürdüğümüz için rahatız şu anda. Bizim için şu anda çok iyi durum. Rakibin alması gereken tam canlı bir kule var. Şöyle bir atalım. Yani elimde atacak bir şey yok. Elimizi döndürelim. 23 saniye var. Savunma ağırlıklı oynayacağız. Yine önüne dev atalım. Rakibin kartlarını kesmiş oluruz. Şöyle değişik bir kraliyet paketi de atalım. Evet, maçı kazandık. Rakip öyle arkadan dev atması, biz gece cadısıyla tersten gelirken, atada çok elverişliyken orada dev atması onun yanlışı oldu ve sonuç olarak kulemize neredeyse hiç vurdurmadan bu maçı da kazandık. Evet, 10.000 altını da bu şekilde almış olduk. Bu mücadeleyi fullleyin arkadaşlar. Çünkü %50 şekilde maxlayabiliyorsunuz kartları. Normalde 100.000 maxlayabiliyorsunuz. 11'den 12'ye 50.000 altın ama gördüğünüz gibi 25.000 altın istiyor. Ben de bu fırsattan istifade birkaç kartı maxlamış oldum. Evet, 8. maça geçelim. Yine değişik bir deste geldi. Zaten hiçbiri düzgün değil. Şöyle bir ateş ruhu atalım. Belki o da atar. Yani kar topunu bir atabiliriz aslında. Aslında cehennem ejderhası için kullanabilirdik ama olsun. Hem domuz binicisi var hem de kraliyet domuzları var. Yani rakip çok gereksiz bir domuz binicisi attı. Kartopunu da yanlış attı. Şimdi güzel bir atak yapabiliriz. Hatta tersten yapalım. Şöyle ateş ruhunu da atalım. Hem orayla hem orayla uğraşsın. Bu arada kule cehennem ejderhasına kilitleniyormuş. Şifacı da orada vuracak. Şöyle kartopu atalım. Evet, şifacıyı harcamak istemiyorum. Yavru ejderle savunabildiğim kadar savunacağım.
Şuradan bir domuz binicisiyle gidebiliriz. Evet, orayı bıraktı herhalde. Yok, bırakmamış. Evet, 420, 156. Yani çok hatalı, çok saçma oynadı şu anda. Buradan kraliyet domuzlarıyla hatta ayırarak da gidebiliriz. Hem orayı alırız hem de sol tarafa da biraz vururuz. Rakip 156 olan kuleyi vermeyecek sanırım ama aldık. Yani orayı savunması çok saçma. Zaten orayı kaybettin. En azından sola almaya çalış. Şöyle savunalım. Orada bir tane vurdu. Problem değil. Domuz binicisini atalım. Belki dedim şifacının arkasına atabilir miyiz? Ama yavru ejder öne çıkıyordu. Oraya vurduk. Şu anda hem savunma ağırlıklı oynayalım hem de birazcık vururuz belki. Hatta ikinci cehennem ejderhasını da atalım. Rakip havadan geliyor. Şunu da atarız sonra. Evet, tekrardan. Evet, orada yanlış attık. Neyse, problem değil. 17 aldı orayı. Çok boşuna kule kaybettik ya. Neyse, savunma ağırlıklı oynayacağız. Yine 500 bıraktık orayı. Şöyle atalım. Evet, oraya vuracağız. Belki alırız, belki az can bırakırız ama vuracağız oraya. Böyle ortadan domuz binicisini de atınca bu maçta böyle biter. Oradaki kartopu hamlemiz yanlıştı aslında. Onun dışında iyi oynadık. 8. galibiyetimizi de aldık. Bir efsanevi joker kartımız oldu. Son olarak bir 10.000 altın için daha son mücadeleye girelim. Evet, tehlikeli bir deste geldi. Tomruk, Goblin çetesi vesaire. Son maç için güzel bir deste geldi. Kraliyet devi de vardı herhalde. Minyon sürüsü, Goblin çetesi. Hem beyit hem de değişik bir deste. Mini Pekka'ya atarsam Goblin çetesi atacak. Arkadan balıkçıyla başlayalım. Bakalım ne atacak. Mini Pekka atmayı tercih etti. Şöyle atalım.
Şöyle bir şey deneyebiliriz. Tomruğunu attı ama evet, aynasının olduğunu unuttuk. Ayna mücadelesi olduğunu da unuttuk. O madenciyi bırakacağım. Şöyle atabiliriz biz de. Evet, mini Pekka geldi. Belki önüne kraliyet devi atabilir. Şöyle. Evet, onu çekecektir. Daha iyi oldu bizim için. Tekrardan Goblin çetesi geliyor olabilir. Tomruk attı. Aynası elinde. Şöyle atabiliriz de arkadan. O tomruğu atacağım. Minyon sürüsü kullanabiliriz. Minyon sürüsü madenci yapabiliriz. Hatta şu taraflara atarsak belki balıkçı onu da çekebilir. Şöyle, evet. O da aynı şeyi düşünüyormuş. Evet, oraya vuracağız. Aynayla geldi. Onu nasıl savunacağız bilmiyorum. Goblin çetesiyle biraz savunuruz. Aynen, zaten aldı bizim minyonlar. Oraya bir tomruk gelecek muhtemelen. Biz atalım. Minyon sürüsünü de atalım. Şöyle bir madenci. Kule madenciye kilitleniyor. Güzel. Kraliyet devi de orada şu anda iki tane vurdu. Üçüncüyü de vurdu. Çok güzel. Bir madenci daha atabiliriz. Şöyle hatta bir tomruk atalım. Belki Goblin çetesi atabilir. Tamam. 227 kaldı orası. 121. Madenciyi dağıtınca aynen bu mücadele bitti. Kolay bir mücadeleydi. O bir maçı da yine hatamdan dolayı kaybettim. Ama genel olarak zor bir mücadele değil. Yani son maç olmasına rağmen rakip çok iyi bir şekilde oynayamadı. Ve 9'a 1 bir kere fire verdik ve 10.000 altın da bu şekilde kazanmış olduk. Bu benim ilk sesli videom. Bundan önce de yapmıştım ama canlı maç yaptığım ilk sesli videom. Eğer ki böyle sesli videoları isterseniz daha çok çekebiliriz. Bunun dışında sessiz bir şekilde de oynayabilirim. Yine maç anlatımları da yapabilirim. İsteğinize göre diğer videoları da ona göre çekeriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Altın Ayna mücadelesinde hepinize başarılar.